İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar matematik dersindeyiz. Tartmaya geldik. Artık kilogram gramı da öğreneceğiz. Ezgi diyor yine pazardan elma alırken niçin tarttırıyorsunuz? Tarttırmasak ne olur diyor. Emre alacağımız elmaların miktarını bilemeyiz. Ödeme yaparken hazırlıklar, yaş-, e, haksızlıklar yaşanabilir diyor. Hemen bu geçen yılki konumuzda hemen bu yılki konumuza gelelim. Hemen size anlatayım. Aşağıda verilen terazide kütle ölçülerini inceleyelim diyor. Kütle ağırlık biliyorsunuz. Ağırlığını, ölçülerini anlatacağız şimdi size. Burada bir eşit kollu terazi diyoruz buna. Bir tarafta bir kilogram var, bir tarafta da beş yüz gram, beş yüz gram var. İki tane beş yüz gramımız bir kilogram yapar. Bu, e, renkli kalemle çizdiğim yerleri defterinize yazarsanız daha iyi olur, daha iyi anlarsınız. bir kilogram, beş yüz gram ve beş yüz gram iki taneden oluşur. bir kilogramda bin gram bulunmaktadır. beş yüz grama yarım kilogram da denir. Yani birin yarısı. bir kilogram içinde iki tane yarım kilogram beş yüz gram vardır. Evet, diğer soruya geldiğimiz zaman bakıyoruz. Yine eşit kollu bir terazi var. Bir tarafta beş yüz gram var. Bir tarafta da iki yüz elli gramlıktan iki tane var. beş yüz gramın içinde iki tane iki yüz elli gram vardır. beş yüz gram eşittir iki yüz elli gram artı iki yüz elli gram şeklinde diyebiliriz. Yani bu parada da aynı biliyorsunuz. bir lira var. bir kilo gibi düşünün. elli kuruşu da yarım kilo gibi düşünün. yirmi beş kuruşları da iki yüz elli gram gibi düşünebilirsiniz. iki yüz elli grama çeyrek kilogram da denir. Çünkü bir kilonun dörtte biridir. Yarım kilogramın içinde iki tane çeyrek kilogram iki yüz elli gram vardır. Hemen devam edelim konumuza. Şimdi yine örneklere devam etmiş. Burada bir kilogram vermiş bir tarafa. Karşı tarafına da eşit kolunun karşı tarafına da dört tane iki yüz elli gram var. bir kilogramın içinde dört tane çeyrek kilogram yani iki yüz elli gram vardır diyor. Artık buralar bunun aynısı olduğu için yazmanıza gerek yok. Direkt şekilde gösteriyor zaten. Burada da bir kilogramın içeri karşılığında beş yüz ve iki yüz elli gramlıktan iki tane olarak yapabiliriz diyor. iki kilo, bir kilogramın içinde bir tane yarım kilogram, beş yüz gram ve iki tane çeyrek kilogram yani iki yüz elli gram vardır diyor. bir kilogram da bir yarım kilogram, bir çeyrek kilogram, bir çeyrek kilogram vardır şeklinde de size detaylı olarak açıklıyor. Geldik bilgi bulutuna. Bilgi bulutu mutlaka ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Bilgi bulutu kilogram gramın bin katıdır. bir kilogram eşittir bin gramdır. Bu bizim için bir ölçü çocuklar. Bunu hiç unutmuyoruz. bir kilogram bin gramdır deyince daha kolay anlayıp işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi çalışalım kısmı var. Hemen çalışalım kısmına bakalım. Bir diyor aşağıda verilen boşlukları uygun şekilde tamamlayınız. bir kilogram bin gram olduğunu söylemiştik. Yarım kilogramın beş yüz gram olduğunu, Sonra çeyrek kilogramın iki yüz elli gram olduğunu, bir kilogram artı iki yüz elli gram bin iki yüz elli kilogram, on dört kilogram artı dört yüz elli gram o da eşittir on dört bin, biliyorsunuz her biri bin kilogram olduğu için on dört bin dört yüz elli gram diyorum. yirmi beş kilogramın bile yirmi beş bin gram artı altmış gram daha yirmi beş bin altmış gram yapar. Bu çevirilerde mutlaka sınavlarda sorarlar, bilginiz olsun. Şimdi tekrar eşit kollu bir terazi var. İki tane terazi var. Diyor ki bunun bu tarafın yani eşit olabilmesi için, iki tarafın dengede olabilmesi için bu tarafa hangileri eklenir? Burası bir kilogram yani bin gram varsa burada ne yapıyoruz? Burada iki yüz elli gram var. Buna ne kadar da eklersem bin grama tamamlanır? Tabii ki yedi yüz elli gram. Yani burada şunu da yapabilirsiniz. binden iki yüz elliyi çıkarırsanız yedi yüz elli gram kalır. Buraya eklenecek olan yedi yüz elli gramdır. Burada yine bir kilogram var. Yani bin gram. Burada bir beş yüz kilogram var. Bir iki yüz elli kilogram var. Tabii ki geriye eksik olan nedir? iki yüz elli gram diyebiliriz bunu. Evet. Bir örneğimiz daha var. Bu konuyla ilgili bir örnek daha verilmiş. Burada da beş yüz gram var. Burada bir kilogram var bu sefer. Tabii beş yüz gramla bir kilogramın eşit olabilmesi için bunu da da beş yüz gramın olması lazım. binden beş yüz çıkarsam da beş yüzü bulurum. beş yüz gram var bu tarafta. Bu tarafta ne olabilir? iki yüz elli gram var diyor. Tabii ki iki yüz elli gram daha olunca ne olacak? beş yüz kilograma denk gelecek. Böylelikle eşit kollu terazi dengede olmuş olacak. Kısa olduğu için konumuz hemen devam ediyorum videoya. Yeni bir konu, kütle ölçme diyor. Yani ağırlığı ölçme. Ezgi bugün sınıfa dijital tartı ile tartılalım. otuz dört kilogram altı yüz gram gramım diyor. Sen de tartıldın mı diyor. Evet Emre, tartıldım. Ben de otuz kilogram yedi yüz gram geldim diyor. Evet, böyle bir etkinlik siz de sınıfınıza getirip bunu yapabilirsiniz demek istiyor. Yani tartılabilirsiniz ya da evinizde varsa onunla ne yapabilirsiniz? Tartılabilirsiniz diyorum. Şimdi burada da bazı hayvanlar verilmiş. Bunlar da tek tek tartılmış. Kütleleri ölçülmüş diyor. Köpeğin kütlesi on yedi kilogram iki yüz gram. E, kaplumbağa üç kilogram yüz gram. E, kirpi bir kilogram yüz gram. Tavşan bir kilogram beş yüz gram. Papağan ise bir kilo elli gram olarak gelmiş. Bunlar, bulunan sonuçlar şöyledir diyor. Tek tek bunları tekrar ne yapmış? Tekrar söylemiş. Yani ölçümün sonucunu söylemiş. Tartının sonucunu. Şimdi bir diyor. Bir lokanta sahibi pazardan on beş kilogram iki yüz elli gram domates ile yirmi kilogram üç yüz elli gram patates aldı. Lokanta sahibinin aldıklarının toplam kütlesini bulalım. Ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Ama toplarken öncelikle ne yapılacak?
Bunlar öncelikle kilogramlar toplanacağı için önce kilogramlar ile kilogramlar toplanır. on beşte yirmiyi toplarsam otuz beş. Sonra da gramlar toplanabilir. iki yüz elli gram, üç yüz elli gram altı yüz gram eder. Sonra ikisini bir araya getirirsem de aldıklarınızın toplam kütlesi otuz beş kilogram altı yüz gramdır diyoruz. Yani böyle bir toplam işlemi yapılmış oluyor. Şimdi burada aşağıda bazı eşyalar verilmiş ve bunların ağırlıkları verilmiş. Dengede durması için diyor bunlardan diyor arka tarafta tabii ki sayfada kefeye kaç gram daha konulması gerekli. Bu yirmi gram, bu bir kilo altı yüz yetmiş gram, bu üç yüz yetmiş beş gram, bu da beş gram. Şimdi buna göre ne yapıyorum? Arkada tekrar işlemleri yapıyoruz. Şimdi öncelikle bu ile pergele bakıyoruz. Pergelin ağırlığı yirmi grammış. Bunun karşısına bir beş gramlık konulmuş. Ne kadar eksiktir? Tabii ki on beş gram eksik. on beş daha koyarsam ikisi beraber yirmi kilogram olur. Terazi dengede olmuş olur. Burada çantayı koymuş. bir kilo altı yüz yetmiş grammış. Burada da bir kiloyu koymuş. iki yüz elli gramı koymuş. Ne yaptım? bin altı yüz yetmiş gram olduğu için bin altı yüz yetmişten bin iki yüz elliyi çıkardım. Bu ikisini çıkarmış oldum. Çıkarınca buraya ne kadar daha koymam lazımmış? dört yüz yirmi kilogram daha koyarsam bu terazide dengede olacak. Sonra bir başka bir soru var yine burada. Pastel boyayı koymuş. üç yüz yetmiş beş gramlık pastel boya. Buraya bir on gram koymuş. Ne kadar eksiktir diyor. üç yüz yetmiş beşten onu çıkarırsam ne yapıyor? üç yüz altmış beş gram daha koymam gerekiyor buraya. Eşit kollu terazi dengelenmiş oldu. Burada bir gram var. Burada da karşında beş gram var. Ne kadar eksik? beşten biri çıkardım. dört gram daha eksik. Onun için buraya da dört gram koymam gerekiyor. Bu altta da bir eğlence demiş. Aşağıdaki bulmacada saklı kelimelerin aşağıdaki yuk-, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya, soldan sağa veya çapraz şekilde gizlenmiştir. Saklı kelimeleri bularak bulmacayı çözünüz diyor. Sizin için ben mesela gramı buldum. Böyle yukarı, aşağıdan yukarıya. Tonu buldum. Yukarıdan aşağıya. Tartma, tartı koydum. Tartma işlemini buldum. O da soldan sağa. Diğerleri de burada içerisine gizlenmiş. İsterseniz siz de bunu ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Mesela milimetre burada. Bunu da siz eğlenceli olarak yapmanızı istiyorum. Bu dersimiz bitti. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.